Değerli gönül dostları, Burundi'nin Bugumbu şehrindeyiz, merkez ilçedeyiz. Çok yoksul bir şehir ve Müslümanların çoğunlukta olduğu bir yer. Bizler de yaklaşık bir iki aydır Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak her gün belki spotlarımızda, gerek sosyal medya hesaplarımızda burada özellikle bu yoksul bölgede Şehit Yahya Sinvar adına bir cami yapacağımızı, onun temelini atacağımızı ve Umut Kervanı olarak Burundi'ye gittiğimiz zaman tüm gönül dostlarımıza bunu göstereceğimizi söylemiştik. Gün geldi, çattı. Birazdan Şehit Yahya Sinvar camimizin temelini atacağız. Hayırseverlerimize şunu söylemek istiyoruz. Tabii ki malumunuz sadece temelini atacağız. Bir miktar para toplandı, Allah razı olsun hayırseverlerden. Ama bunu bitirebilmemiz, bunu inşa edebilmemiz, bunu faaliyete geçirebilmemiz için tüm gönül dostlarımızdan, hayırseverlerimizden inşallah tüm e, sosyal medya hesaplarımızdan, telefonlarımızdan Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak bizlere ulaşıp bu hayırda onların da bir payının, bir katkısının olması, ellerini bu konuda taşın altına koymasını istirham ediyoruz.